Merhabalar, Filizin Çeyiz Evine hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir toka çalışması yapacağım. Farklı bir çalışmam olacak bilmiyorum ama sizler için fikir olsun diye bu şekilde bir çalışma yaptım. Umarım sizler de beğenir ve farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Tabii ki herkesin elinde, hani kız çocuklarının evinde bulunacak bir lastik toka. Bir gül çalışması vardı. Ben bunu sadece size göstermek için dikimini yapmadım ama ilk videom iki renkli gül çalışması olarak arama yaparsanız Filizin Çeyiz Evi'nden ilk videom en alta inerseniz oradan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmını da linkini bırakacağım. Açıklama kısmından linke tıklarsanız direkt videoya ulaşabilirsiniz. Sadece oradaki farklılıklar nedir onu söyleyeceğim. Orada ince bir ip kullanmıştım. 80 zincir üzerine başlamıştım bu gülü. Bunda 60 zincir üzerine başladım. İp öteki ipe kalın, daha kalın olduğu için öteki ipten. Şöyle söyleyeyim. İlk baştakini iki dolgu yaptım. Beraber sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tanesini kırmızı çalıştım. Tabii beyaz ipi alttan yürüttüm. Beyaz ipi alttan yürütünce geri kalanını da beyazla bitirdim ve ipimi kopardım. Sadece biraz dikmek için ucundan ip bıraktım. Sizler de görün istedim. Farklılık yok. 80 zincir üzerine, bu 60 zincir üzerine yapmıştım. Ve gülümüzü şu şekilde katlayarak hem gülü dikeceğim hem tokaya. Her yerde kullanabilirsiniz. Patiklerde, ben lifte kullanmıştım. Onu da göstermiştim kullandığım yerde. Bir de tokada kullanmak istedim. Sizler için de fikir olsun istedim. Bakın. Çok güzel. Kırmızı beyaz bir gülümüz oldu. Sadece güzelce dikmek kalıyor.
Şöyle yapıp şu orta kısmından da ilk dikiş biraz zorlandı. Şöyle karşılıklı alırsak aynı formda kalmaya devam edecek. Simli olduğu için biraz zorluyor. Ben bunu bu şekilde biraz ayarlayayım. Tekrar geleyim. Evet, ben olabildiğince diktim. Şöyle göstereyim. Şöyle üstten bir de nasıl bir ip elinizde az kalmış iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Benim ipim biraz simli olduğu için takılma yapıyor. O yüzden zorluyor. Patiklerde de çok şık bir gül olur diye düşünüyorum. Ya da daha ince iple 60 zincir demiştim ya başına. 40 ile başlayarak böyle kazaklarda falan süslemede de kullanabiliriz. Ben şimdi bunu buna takacağım. <clears throat> Yapıştırabiliriz de. Dikince daha sağlıklı oluyor. Orta kısımdan alarak Bu şekilde sağlamlaştıralım. Dediğim gibi çiçeğin yapımı ilk videom var. İki renkli gül çalışması olarak. Oradan da bakıp eğer ipiniz ince ise tam oradaki tarifle bu büyüklüğü yakalayabilirsiniz. Bakınca zaten anlarsınız. Dikiş ipi de kullanabilirsiniz. Ben kalın ip tercih ettim ama tabii gördüğünüz gibi zorluyor bu. Simli olduğu için normal düz ip olsaydı hiçbir zorlama yapmazdı. Şu şekilde istediğiniz kadar şöyle hatta yapayım. Ben bunu dikeyim, geleyim, zaman kaybetmeyelim. Evet, dikimi ne kadar yapımından zorsa da dikmeyi başardım sonunda. Bakın. Belki diyeceksiniz niye siyah iple dikmediniz ama bu tokalar şimdi kıvrıldığı için bu lastikler benim diktiğim ip hiçbir şekilde görünmüyor. En son bitirdikten sonra düğüm atalım. Düğümümüzü biraz sıkıca atalım. Dediğim gibi sizlere fikir olsun. Farklı yerde kullanabilirsiniz her zaman için. Diğer yaptığım ilk videomda anlattığım gibi onu lifte kullanmıştım. Bunu da tokada kullanmak istedim. Sizlere de fikir olsun diye açıklama kısmında ince iple yaparsanız diğerinin yapımını bulabilirsiniz. Bunu da anlattığım gibi 60 zincir üzerine bu şekilde Bir toka elde ettik. Tabii şimdi kamera önünde olup da biraz daha acele edip de ipinde gitmemesini hoş görürsünüz inşallah. Böyle değişik videolarla, fikirlerle takipte kalın. Her zaman burada olacağım inşallah. Daha önceki videomda böyle bir toka süslemesi yapmıştım. Bundan önceki videomda izleyebilirsiniz. Bugünkü de çalışmam böyle güzel kırmızı beyaz bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Güzel yorumlarınızı da beklerim. Eğer farklı fikirleriniz varsa görmek istediğiniz şeyler yorumlar kısmında yazın. Onlara da dönüş yapabilirim. Uygun olduğu sürece, formatın dışına çıkmadığı sürece tabii ki. Bugünlük bu kadar diyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.